Uygurlar ve Türk medeniyetinin stratejik sürekliliği bildirisi. Giriş. Türk tarihinin kesintisiz medeniyet çizgisi, Hun İmparatorluğundan Göktürk Kağanlığı'na, oradan da Uygur Kağanlığı'na uzanan köklü bir mirasın ürünüdür. Bu mirasın temelinde yalnızca askeri güç değil, devlet geleneği, diplomasi, hukuk, kültür ve inanç sistemlerinin sürekliliği yer alır. Uygurlar, bu tarihi zincirin merkez halkasını teşkil etmiş, Türk dünyasının siyasi, kültürel ve medeni omurgasını yeniden şekillendirmiştir. Tarihi arka plan M. üçüncü yüzyıldan itibaren Asya bozkırlarında büyük bir siyasi birlik kuran Hunlar, Türk kimliğinin ilk devlet modelini ortaya koymuşlardır. Ardından Göktürkler, Türk adını resmi devlet ünvanı haline getirerek Türk kimliğini bir millet bilinciyle tarih sahnesine taşımıştır. Göktürk mirasını devralan Uygur Kağanlığı, yedi yüz kırk dört sekiz yüz kırk ise yalnızca bir askeri güç değil, aynı zamanda diplomasi, hukuk, şehircilik, ekonomi ve kültürel üretim açısından Türk tarihinin en ileri dönemlerinden birini temsil etmiştir. Tarihi kaynaklar göstermektedir ki, Cengiz Han ve Moğol İmparatorluğu, uygarlık temellerini büyük ölçüde Uygurlardan öğrenmiştir. Uygurlar, yazı dili, hukuk düzeni, şehir yönetimi, ekonomi, istihbarat ve diplomasi alanlarında Moğollara öğretmenlik yapmışlardır. Moğollar, Uygur yazısını bin iki yüz on dört yılından bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar yaklaşık yedi yüz yirmi dört yıl resmi yazı dili olarak kullanmıştır. Bu dönem boyunca Moğol İmparatorluğu, Uygurların kazandırdığı idrak, düzen ve yönetim bilinciyle dünya tarihine yön vermiştir. Dünyada ilk resmi kağıt parayı icat eden de Uygurlardır. Bu buluş, yalnızca ekonomik tarih açısından değil, dünya diplomasi ve devlet yönetimi tarihinde de bir dönüm noktası olmuştur. Bu yönüyle Uygur Türkleri, insanlık tarihinin iktisadi, idari ve kültürel gelişimine kalıcı katkı sunan bir medeniyet öncüsüdür. Uygurların stratejik rolü. Uygurlar, Orta Asya'da imparatorluk bilincini sistemleştiren ilk Türk devleti olarak tarihe geçmiştir. Onların döneminde Türk yazı geleneği olgunlaşmış, devlet kayıtları resmi olarak tutulmuştur. Kağıt para ilk kez resmi biçimde kullanılmış, ekonomik istikrarın temelleri atılmıştır. Budist, Maniheist ve Nasturi etkileriyle birlikte hoşgörüye dayalı kültürel diplomasi gelişmiştir. Çin, Tibet, Sogd ve Arap dünyasıyla kurulan ilişkiler, Türk diplomasi geleneğini biçimlendirmiştir. Bu yönleriyle Uygurlar, yalnızca bir kavmin değil, bütün bir Türkistan medeniyetinin kurucu mimarları olmuştur. Stratejik değerlendirme. Bugünkü Türk dünyası Türkiye, Azerbaycan, Türkistan, Orta Asya Türk Cumhuriyetleri, Sibirya toplulukları ve Doğu Türkistan dahil olmak üzere aynı tarihi omurganın farklı coğrafyalarda yaşayan uzantılarıdır.
Bu omurganın kökü, Oğuz Kağan destanı etrafında şekillenen ortak ataya dayanır. Oğuz Kağan, Hunlardan Göktürklere, Uygurlardan Selçuklulara ve Osmanlı'ya kadar bütün Türk devletlerinin tarihi ve mitolojik birleşme noktasıdır. Dolayısıyla Uygurlar olmadan Turan Türk Birliği eksik kalır. Uygurları tarih sayfasından çıkarsınız, dünya tarihi yok olur. Çünkü Uygurlar, Türk tarihinin siyasi bilincini, idari kurumlarını, diplomatik refleksini ve kültürel kimliğini sistemleştirmiştir. Bugün kurulacak herhangi bir Türk Birliği ya da Turan, bu tarihi hakikati göz ardı ederse, kökünden koparılmış bir ağaca benzeyecektir, büyüyebilir ama meyve veremez. Sonuç ve diplomatik çağrı: Türk dünyasının yeniden bütünleşmesi ancak tarihi süreklilik bilinciyle mümkündür. Uygur mirası, yalnızca bir etnik kimliğin değil, bütün Türk halklarının ortak devlet aklının ve medeniyet vizyonunun taşıyıcısıdır. Bu nedenle, Türk devletleri arasındaki kültürel, tarihi ve akademik işbirlikleri içinde Uygur mirası temel referans olarak kabul edilmelidir. Türkistan'ın kalbinde yer alan Uygur coğrafyasının tarihi önemi korunmalı ve uluslararası düzeyde tanıtılmalıdır. Turan vizyonu, Uygur katkısı olmadan değil, Uygur merkezli bir tarih bilinciyle yeniden tanımlanmalıdır. Stratejik sonuç: Tarihi belgeler, kronikler ve arkeolojik bulgular göstermektedir ki, Uygurlar, Türk tarihinin yalnızca bir halkı değil, bütün Türk medeniyetinin kurumsal hafızasıdır. Bu nedenle Turan, Türk Birliği Uygurlar olmadan kurulamaz. Kurulsa dahi, atasını unutmuş bir çocuk gibi olur, sesi çıkar ama ruhu olmaz. Erkin Sabit Şavuot, bilgisayar yüksek mühendisi, araştırmacı yazar.